Merhaba gençler, bu videomuzda kazanım doksan üçü çözüyoruz. Çevre A B C D otuz dört santimetre kare olduğuna göre alan A B C D kaç santimetre karedir? Şimdi çevremiz otuz dört santimetre ise şuraya A, buraya B diyelim. Ne demektir bu? iki A artı iki B eşittir otuz dört. O halde A artı B ne gelir? on yedi gelir. Elimizde bu bilgi var. Ayrıca A ile B'nin, yani şurada Pisagor yaparsak A kare artı B karenin on üçün karesine eşit olduğunu, yani yüz altmış dokuz olduğunu biliyoruz. Ve biz ne arıyoruz? Alan A B C D, yani A çarpı B'yi. O zaman A artı B on yedi idi. Bunun karesini alırsak. A artı B on yedi idi. Bunun karesini alalım. A artı B'nin karesi eşittir A kare artı iki A B artı B kare. Yani A kare artı B kare artı iki A B diye yazabiliriz. A artı B on yedi idi. Karesi ne oldu? iki yüz seksen dokuz. A kare artı B kareyi bulmuştuk? yüz altmış dokuz artı iki A B. yüz altmış dokuzu diğer tarafa atarsak iki A B eşittir iki yüz seksen dokuz eksi yüz altmış dokuzdan yüz yirmi gelir. Her tarafı ikiye böldüğümüzde A B çarpımını altmış santimetre kare olarak buluruz ki bu da zaten alanı veriyordu. iki bin on altı Y G S'de çıkan bir soru. Kenar uzunlukları altı birim ve on birim olan şekildeki dikdörtgenden bir ve iki numaralı kareler kesilerek boyalı dikdörtgen elde edilmiştir. Ee, bir ve iki numaralı kareler dediğine göre kare ise kenarları eşittir. altı altı olacak. Geriye ne kaldı? dört kaldı. iki numarada kare ise bunların da kenarları eşit olacak. dört dört. Bakın burası altı olacaktı. dört çıktı. Geriye ne kaldı? iki. Boyalı dikdörtgenin alanı. Yani bunun alanını istiyoruz. E bu da kenar uzunlukları ikiye dört olan bir dikdörtgen. O halde alanı iki çarpı dörtten sekiz birim kare gelir. Doğru cevap A şıkkı oldu. A B C D dikdörtgeni yukarıdaki gibi altı eş dikdörtgene ayrılmıştır. Şimdi bu gibi sorularda kısa kenarla uzun kenar arasında bir bağıntı arıyoruz. Bakın uzun kenar olan şu kenarı dört tane kısa kenarla oluşturmuş. O zaman bir tanesine K dersek şu dikdörtgenlerin kısa kenarına, uzun kenar ne olacak? dört K. Yani dikdörtgenlerimiz, eş dikdörtgenlerimiz şu şekilde K'ya dört K şeklinde. Şimdi burası dört K ise burası da dört K'dır. Şunlar zaten K, K, dört K. O zaman şu uzunluğumuz altı K gelmiş oldu. A D'ye, yani dört K'ya sekiz demiş. Bu durumda dört K sekiz ise K uzunluğu dört K sekiz ise K uzunluğu buradan sekiz bölü dörtten iki gelir.
K iki ise bakın altı K ne yaptı? on iki. Bu kenarda zaten sekizdi. Kenarlarımız on ikiye sekiz ise alan on iki çarpı sekizden doksan altı santimetre kare olarak elde edilmiş oldu gençler. Ve böylelikle kazanım doksan üçün sonuna geldik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.